Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün ev tanıtıyorum kızımla birlikte.
Evet arkadaşlar.
Burası böyle şey.
Yani ben de tanıtabilir miyim?
Tamam kızım, tanıt.
Burada arkadaşlar ayakkabılarımızı giyiyoruz böyle. Burayı ceketlerimizi falan koyuyoruz.
Burası biraz boş oldu ya. Oraya bir şeyler ekleyelim kızım.
Evet ya. Şuraya tablo falan var. Canım.
Kızım burası oturma odamız. Ee, sen göster burayı. Ben gösteremeyeceğim.
Burada arkadaşlar benim böyle arkadaşlarım ya da misafirler geldiğinde burayı açar. İşte yatarlar falan. Burada televizyon var. Böyle.
Televizyondan istediğiniz şeyi açabilirsiniz. Bilenler vardır.
Kapatamıyorum anne.
Aşkım dur kızım, bunu açak.
Burada ay anne fırladım.
Bunu açalım.
Halımız gördüğünüz gibi Amerika'dan mı neredeydi anne bu?
Kızım İtalya'dan geldi.
Ha tamam.
Bu Amerika'dan geldi halımız.
Oy. Ben kendimi şeyimi geleyim.
Kızım gel. Burayı da tanıt kızım.
Arkadaşlar bur burada benim kardeşimle kanka ne yapıyorsun? Neyse burada arkadaşlar muzlarımız var işte. Burada muzlarımız var. Kardeşimin sütünü ısıtacak şeyler var. Burada buzdolabında şey yiyecekler var.
Gel kızım.
Burası benim en sevdiğim yer ha.
Burada e, kızım.
Fotoğraf çekiniyoruz ne güzel. Doğum günümde ya da şeylerimde falan.
Kızım gel.
Geliyorum anneciğim. Ay gelemedim.
Dur kızım ben geçeyim, arkamdan sen gel. Gel kızım, ben buraya oturuyorum. Çok yoruldum.
Geldim anne. Anne ben ben anlatayım o zaman ben de yine buraya. Arkadaşlar burada böyle mangal ya da böyle geceleri yıldıza yani romantik şeyler falan filan. Neyse ailecek burada oturuyoruz işte. Kardeşim isterse burada oynayabilir. Burada kayıyoruz arkadaşlar. Sen demiştin.
Kızım oturma, kıracaksın onları, İtalya'dan geldi.
Tamam anne. Şurada da kardeşim oturuyor. Şurada da kardeşim oturuyor. Aa! Hani çocuk gibi davranıyor. Burada da arkadaş.
Yürü kızım yürü, tamam çok anlattın kızım. Çok oyalanıyorsun.
Anne ağacı falan filan anlatmadık.
Neyi?
Ağacı falan filan anlatmadık.
Ağaç bildiğimiz arkadaşlar, orada gördüğünüz pembe ağaç da bir ağaç mesela.
Gül ağacı. Tabii güller böyle olmuyor.
Er, geldim kızım. Ay şu asansörlerden çok korkuyorum.
Anne bir dakika ben gireyim. Ben odamı kendi odamı tam geç.
Lan dur kızım, beni unuttun. Geç anlat.
Neyse. Burada benim telefonum, tabletim falan filan var. Böyle. Ay lambam uçuruldu. Burada benim fotoğrafım var. Yine ben çok güzelim.
Kızım o dolabı ne için aldın şurayı?
Böyle kıyafetlerim var anne. Ay anne dedim.
Anne orada ders yapacağım mı?
Ha?
Kızım burada ders yapacağım değil mi? Hatırlıyorsun.
Evet, listeye gideceğim anne. Hatırlıyorum. İki dakikalığına oraya koydum defterlerim yok diye. Şurada da arkadaşlar benim gördüğünüz gibi ben burada sabahlıyorum falan filan. Neyse arkadaşlar.
Kızım senin böyle yerin mi vardı? Sakladım. Ay arkadaşlar yanlışlıkla ağacım açıldı be.
Ay. Arkadaşlar ben buraya başka bir şeyler koyacağım. Neyse geçelim anne. Orası bir kere şey ya. E, orayı kuşlar bok falan filan. Ay iğrenç anne, anlatması da çok kötü ya.
Ben anlatayım kendi odamızı. Burada benim kıyafetlerim var. Burada kocamın kıyafetleri var yani. Berk'in kıyafetleri var. Burası benim makyaj masam. Böyle gel kızım. Ben geçeyim kızım.
Geliyorum. Ay anne.
Ben geçeyim kızım arkamdan sen gel. Burası kardeşimin odası.
Tamamdır.
Koş koş koş. Koş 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 koş. Koş koş. Ben anlatayım burasını da. Burası kardeşimin odası. Böyle burası açılıp kapanıyor. Burada şey yapmak için kolay. Şimdi kız öyle ayıp oldu. İşte burası dolabı. Çok tatlı bir dolabı.
Anne bir dakika. Anne bir dakika. Ay. Ay çok tatlı burası anne.
Kızım ne yapıyorsun? Kardeşimin odası tabii ki de. Şimdi arkadaşlar ev bomba yere geldi.
Bana böyle büyük oda almadın. Bana böyle büyük oda almadın tabii.
Arkadaşlar şimdi ev bomba yere geliyoruz.
Evet. Bir, iki, üç.
Bir, iki, üç. Kızım senden de habersiz yaptık burayı kardeşim için.
Anne burası çok güzel olmuş.
Aç bakayım buradan bir tane. Açayım.
Anne ben açacağım.
Arkadaşlar bundan aşağıda da vardı. Buradan açayım dedim. Bak iki tane geldi.
Anne o zaman benim bir tanesini sen birisini al.
Açayım, açayım artık bir zahmet. Bak diş, dişlerini fırçalaması için.
Hmm. Bu böyle bir şey çıktı. Çinlerin anne.
Et yemesi için. Karides o.
Ay anne.
Anneciğim bak öyle şeyler yapıyorsun ama sana bazen çok sinir oluyorum.
<laughs>
Yapma. Kardeşin odası kırarsın. Sen kocaman bir kız oldun.
Anne ama ben çocukluğumu unutamıyorum ya.
Şimdi e, kapatıyoruz videoyu. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkürler. Bu arada efendim kızım.
Bir dakika anne. Anne bir dakika. Anne bir dakika.
Kızım nereye gidiyorsun?
Annem güzel bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar gör, gördüğünüz o ağaca ben gizli bir şeyler koyacağım bu arada. Görüş, görüşürüz. Annemin yanına gidiyorum ben.
Kızım hadi gel.
Geliyorum anne.
Ay.
Ben orada mıyım kızım?
Hı, geldim.
Arkadaşlar bugünlük bu kadar videomuz. Ee, bir de
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
evet arkadaşlar bir de e, biz burayı bir şeyler yapar mıyız hiç bilmiyorum mesela. O odaların şeyleri çok boş kaldığı için tablolar falan da eklerim. Bir de e, kızımı liseye yazdırıyorum videosu da gelecek bu arada.
Evet anneciğim gelecek.
Bir de e, ben bugün Rason'a gidecektim.
Bir dakika. Anne.
Bugünlük video bu kadar. Rason'a gitmem.
Anne bir dakika ben bir şey daha söyleyeceğim. Anne gelme.
Ben yatıyorum kızım o zaman. Hoşça kal sana. Kızım beni de çağırıyorsun.
Ay.
Ben yatıyorum.
Tamam anne yat. Arkadaşlar benim erkek arkadaşım o çikolata belki.
Kızım.
Ne?
Yat hadi sen de.
Arkadaşlar görüşürüz. Şimdi biz yapalım.
Arkadaşlar video bu kadardı bu arada.
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.